Bana vay kiki vay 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 kiki vay ki.
Hocam hocam hocam.
Efendim.
Yıl sonu geldi, hesap vermelisiniz.
Abi bu memlekette kimse hesap vermiyor. Biz ne hesap veriyoruz? Mal mıyız arkadaşım biz?
Malız hocam, hesap vermeliyiz.
Malız hakikaten değil mi? Kamera mı o?
Kamera.
Kamera hemen verelim hesabımızı. Evet efendim, beyanımızı da yaptıktan sonra bu yılın hesap videosuna hoş geldiniz. Bu son bağışlarımız oluyor. Son bağışlarımızı da bir köy okulumuza yaptık ve köy okulumuza robotik kodlamalar yapabilme ve zeka oyunlarını bir arada satın aldık. Yaklaşık 16.000 oldu. Zaten biraz sonra tüm detayları vereceğiz hocam. Ne kadar bağış topladık, ne kadar katıl butonundan bize gelir geldi, biz ne kadar burs verdik, ne kadar yayın yaptık, hepsinin tek tek hesabı gelecek. Ama önce şunları bir teslim edelim. Sonra videomuza klasik olduğu gibi ormanda yürüyerek devam edelim. Evet, yine her zaman olduğu gibi iddialarımızı yerine getiremedik efendim. Sis çöktü. Günlerdir siste kalkmaya, ormanda çekme şansımız kalmadı. Dolayısıyla bir akademik link klasiği olarak ne dediysek onu yapamıyoruz. Ama şöyle yapalım dedik. Şimdi okula o bağış şeylerini götüreceğiz. Onları götürme sürecinde de tüm hesabımızı size vereceğiz. Başlıyoruz. Evet, şimdi malzemeleri taşımaya başlıyoruz ve ben de sizlere bütün detaylı hesapları vermeye başlıyorum. Kızlar, gördüğünüz gibi akademik linkte kadın erkek eşitliği. Ben fıtım olmasa ben yaparım biliyorsun değil mi? Ben de şunu alayım bakayım. Hadi bakalım. Evet, hemen başlıyorum hocam. İlk önce gelirler. Bizim 3 tane temel gelirimiz var. Bir tanesi YouTube'dan gelen reklam gelirlerimiz. Biz bunun %100'ünü bağışlıyoruz hocam. Tek kuruşunu cebimize almıyoruz. Bir diğer gelirimiz ise sponsorluk gelirlerimiz. Ama dedik ya bizler malız. Gerçekten mal oğlu malız. Pure, saf malız. Çünkü bize toplamda 48 tane sponsorluk başvurusunda bulundu. Biz sadece 5 tanesini kabul ettik. Niye? Biz malız. Etik değerler, ahlak, onu söyleyemeyiz, bunu söyleyemeyiz. Ondan sonra işte böyle parasız kalırsın. Dolayısıyla hocam biz orada da olabildiğince, elimizden geldiğince sadece inandığımız sponsorla çalışmaya çalışıyoruz. Ama belli büyüklükte olmadığımız için ne yazık ki bunda ne kadar yapabiliriz, ne kadar sürdürebiliriz emin değilim. Üçüncü gelirimiz ise katıl butonundan gelen gelirler. Hemen şimdi size onun rakamlarını vereceğim. Hazırlıklıyız. Toplamda hocam 406 tane katıl üyemiz var. Bunlardan 309 tanesi fakir öğrenci, 70 tanesi koca yürekli torpilsiz. Telefonumuz çaldı ama devam ediyoruz. Tekrar çekimiz, ışık kapanıyor. Son babuşka Asuman Bükücü 23 tane ve bizi satın alan da 2 tane üyemiz var. Onların hepsinin isimlerinden tek tek sonda, özellikle bizi uzun süredir destekleyen hepsi isimlerini tek tek söyleyeceğiz. Çünkü biz buradan gelen gelirlerle bir şekilde ekip ayakta tutmaya çalışıyoruz. Şimdi diğer detaylar da geliyor aşağıda. Evet, nostalji de yapalım dedik. Arkaya eski laboratuvarımızı koyduk. Evet, şimdi aklınıza şu geliyor büyük ihtimalle. Çarptınız, topladınız, böldünüz ve yaklaşık gelirimizi hesapladınız. Hayır hocam, ne yazık ki öyle değil. Türkiye'de bir de vergi gerçeğimiz var. Ve vergiler inanılmaz ağır ama kime ağır? Dürüstçe iş yapanlara ağır. Lütfen yanlış anlaşılmasın, konuyu çok uzatmayacağım. Ama biz kanalın bütün işlerini bir şirketleşme sonucunda dürüstçe yapıyoruz. Peki normalde işler nasıl yürüyor? Herkes inanılmaz giderler gösteriyor ve Türkiye'de gelir elde edebilen, daha doğrusu kar elde edebilen şirketler o kadar az ki. İşte o az sayıdan bir tanesi de biziz. Halbuki kar etmememize rağmen. Niye? Çünkü bizim muhasebeyle ilgilenen hocamız şu anda muhasebeci olmamızına rağmen bunların günah olduğunu düşündüğü için hiçbir şekilde masraf gösteremiyoruz. Hemen şimdi özetliyorum ne oluyor dolayısıyla.
Bu katıl üyeliği falan pişman geliyor ya, işte ilk olarak oradan %20'yi şu an içerisinde bulduğumuz video platformu kesiyor. Ardından bu para bize yatıyor ya, işte o paradan %15 olarak devlet vergi kesiyor. Bitti mi? Bitmedi. Bir de yıl sonunda az önce tüm ağladığım o şeyler vardı ya, işte tüm bunlar toplanıyor, çıkartılıyor ve bir bakıyorlar bizim yaptığımız bağışlar gider olmuyor, yediğimiz yemekler gider olmuyor, benzin paramız gider olmuyor. Hiçbirini gider göstermemiz için bir bakıyoruz sanki biz kârdayız. Kârda olduğumuz için o %15'lik vergi oranı bir anda %25'e çıkıyor. Toplamda biz neredeyse bütün elde ettiğimiz gelirlerden %50'lik bir vergi ödüyoruz. Bunun sonucu olarak da elimizde 3 kuruşluk bir para kalıyor. Onunla da ne yapıyoruz? Evet, kendimizi vergi konusunda yeterince acındırdıysak şimdi yeni acındıracağımız konulara gidiyoruz ve ne yaptık hocam? Bağışlarımız bu yıl toplamda 40 bin civarı oldu. Tam rakam veriyorum, 39.800 lira oldu. Farklı köy okulları olsun, yine sizlerin tarafından bize önerilmiş olan dernekler olsun. Hep sizden gelen geri bildirimler de olsa bu bağışlarımızı yaptık. Bunun dışında da hocam yaklaşık olarak 120 bin TL'lik burs dağıtımımız oldu. Şimdi bu burs nedir derseniz hocam, biz şöyle işletiyoruz olayı. Bizim bir tane laboratuvar merkezimiz var biliyorsunuz. İşte o merkeze gelen her stajyere de her çalışana da bir şekilde para veriyoruz. Daha önce bunu bir şekilde TÜBİTAK bursiyerlerinden karşılıyorduk. Ama yine bir videoda bahsetmiştim. Artık oraya geri para öde öde yapılan hatalar beni bıktırdı ve onu yapmaktan vazgeçtik. Artık tamamıyla YouTube gelirleriyle bunu çeviriyoruz. İşte dolayısıyla 120 bin liralık bir kesimde buna gidiyor. Aynı zamanda arkada da bir ekip çalışıyor hocam. Bunu da belirtmek istiyorum. Çünkü biz bu ekibe çok az miktarda paralar verebiliyoruz. Yaklaşık 2000 lira, 3000 lira civarında değişen o kadar cüzi rakamlar verebiliyoruz ki. Ve yine işin sıkıntısı şu. Bu kişiler aslında hepsi akademisyenler. Ama Türkiye'deki şartlar gereği iyi akademisyenler bir türlü üniversite kadro bulamadıkları için biz bir şekilde onları en azından kadronu bulana kadar laboratuvarlarımızda onlarla birlikte çalışmalar sürdürüyoruz. Ve bu bireylerden öyle ya da böyle sosyal medyacı olmanı istiyoruz. Zaten bu yüzden de patlıyoruz hocam. Hiç kimse sosyal medyacı değil bu ekibin içerisinde. Hepsi birer kaliteli akademisyen ama Türkiye'nin şartları gereği kendileri sosyal medya işi yapıyorlar. Dolayısıyla hocam iki temel giderimiz bunlar ve bunun dışında bir de bizim yaptığımız bazı masraflar var. Şimdi masraflara doğru gidelim. Köy toprağı çok güzel. Peki masraflarımız neler oldu efendim? Masraflarımız mikrofon pilinden laboratuvarın tuvalet kağıdına, laboratuvara aldığımız damacana sudan tutun yaptığımız oyuna web sitesine kadar toplam masrafımız 25.000. Bunun dışında çekimler için Godox 2 tane ışık aldık. Ayrıca kameranın lensini değiştirmişiz. Arkaya RGB ışık almışız ve bir de podcast'imiz için ayrı bir mikrofon almışız. Bunlar da 35.000 lira tutmuş. Evet efendim, sosyal medyada neler yaptık? Bazı yenilikleri de imza atmaya çalıştığımız bir yıl oldu. Mesela podcast çekmeye başladık ve çok başarılı oldu. Bak podcast <laughs> inanılmaz, bu beni de şaşırttı. Çok başarılı oldu. Türkiye'de en çok dinlenen 10 podcast arasında girdi. İlk 20 podcast arasında da hakikaten sapasağlam durmaya devam ediyoruz. Ve bunu arabada çekiyoruz hocam. Arabada tek kanallı bir mikrofonla benim sesimin patladığı, bir hocamızın sesinin duyulmadığı, Hazal hocamızın ise sağa sola konuştuğu bir podcast şu anda içerik olarak Türkiye'de en çok dinlenen arasında mucizevi bir şey. Diğer rekabet ettiğimiz bütün podcastler bir ajansa dahiller, biz değiliz. Yine acındırdık kendimizi. Başka neler yaptık hocam? Biz bir tane oyun yaptık. Babişko Asuman avlama oyunu. Torpilleri avlıyorsunuz bu oyunda.
Bu oyunumuz da şu ana kadar yaklaşık 10.000'e yakın indirildi ve gayet de güzel notlar aldı. O oyunda da her ayın birincisine Babişko Asuman Bardağı göndermeye devam ediyoruz. Discord kanalı açtık. Orada da şu anda yaklaşık 2000 insan bir arada konuşuyoruz, chat yapıyoruz. Bazen öyle oluyor ama elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Twitch yayınlarına yavaş yavaş başladık. Henüz saatimizi dolduramadık ama doldurduktan sonra orada sohbet yayınlarına devam edeceğiz. Tüm bunlara ilişkin linkler videonun açıklama kısmında var. Aynı zamanda hocam az önce dedik ya bazı bağışların inanılmaz kesintileri oluyor. O yüzden biz de yeni bağış kanalları açtık. Mesela Patreon'u aktif hale getirdik. Bitcoin bağışlayabileceğiniz kanallarımızı açtık. Tüm bunlara ilişkin de aşağıda açıklamaları ve linkleri bulabileceksiniz. Toplamda hocam geçtiğimiz yıl 152 tane video çekmişiz. Web sitemiz var, akademiklink.net. Gerçekten çok farklı içerikler var. Anketler var, onlar var, şunlar var, oyunlar var. Ama aynı zamanda en önemli misyonlarından bir tanesi Türkiye'de şu anda ola gelen torpil hikayelerini arşivlemek. Dolayısıyla oraya gönderdiğiniz toplamda 255 tane torpil hikayesi arşivlenmiş durumda. Buna da inatla devam edeceğiz. 28 milyon 100 bin izlenme almışız. İnanılmaz bir rakam. 1 milyon 100 bin izlenme saati elde etmişiz ve 1 milyon 700 bin de beğeni elde etmişiz. Yeni yılda bize toplamda 112.400 yeni abonemiz olmuş. Bizim aramıza katılmışlar. Kendilerine mutsuzluk getirecek bu kanala geldikleri için hoş geldiniz diyoruz. Mutsuzluklara hazır olsunlar. Yine bol bol dava tehdidi almışız efendim. Yaptığımız birçok video ilişkin. Eminim ki bazı insanların gönüllerini kırmışızdır. Hepsinden de özür diliyoruz. Bazı davalarda haklı da olabilirler. Buna da katılıyoruz. Ama bu yılda her yıl olduğu gibi tehditler devam ediyor. Geçen yıl toplamda 20 tane öğrenci davetine katılmışız. Yaklaşık 8.000 öğrenciyle bir araya gelmişiz. Ve geçtiğimiz yılın yıl sonu videosunda yeni hedefimizi 750 bin olarak göstermişiz. <laughs> Yaklaşamamışız bile. 520 binde kaldık abi. O yüzden bu ilk hedefimiz yine 750 bin. <laughs> Tahminim 2 yıl böyle 750 binde devam edeceğiz bu gidişle. Ve videomuzu bitirmeden son olarak katıl üyelerimize bir kez daha teşekkür etmek istiyorum. Uzun süredir bize katıl aboneliğini devam ettiren 64 kişi var. Her birinin adını da tek tek okuyacağım. Çünkü bizler için yaptıkları destek çok önemli. Ekibimizi bu destekler sayesinde ayakta tutuyoruz. Çok cüzi miktarlarla. Aslında ekran görünümünde ben gözüksem de sanki bu bağışları ben yapıyormuş gibi olsam da aslında o kişiler bu bağışları yapıyorlar. 3 kuruş paralara burada bir şekilde hayatlarını idame ediyorlar. Bir şekilde bilimsel katkı üretmeye çalışıyorlar. Bir şekilde çalışmaya devam ediyorlar. Aynı zamanda sosyal medyacılık yapmaya çalışıyorlar. Gerçekten çok zor işleri. Onları da sizin önünüze teşekkür edeyim ve bu ekibi ayakta tutmamızı sağlayan o 64 kişinin ismini tek tek bizi satın aldan başlayarak Fas Fakir Öğrenci'ye aynı sırayla okumaya başlayayım. Öncelikle hocam iki tane bizi satın al üyemiz var ki gerçekten uzun süredir yaklaşık 5 aydır ve 3 aydır bizi hani bu butona basarak çok önemli bir destek veriyorlar. Hemen onların ismini okuyayım. Nazım ve Sinan Bey. Gerçekten çok önemli onların destekleri ki buradaki herkesin desteği kendi bütçesine göre bizler için çok önemli. Hepsine teşekkür ediyoruz. Ardından son Babişko Asuman bükücülerimiz. Soyadlarını gerçekten isim ve soy ismini yazmış insanların soyadlarını okumayacağım. Sonra bir yanlış anlaşılma olmasın. Nick yazanların nickini okuyacağım. Bir son Babişko Asuman bükücümüz TY, Kürşat Kemal K, Mehmet I, Hif, Baturay Kahraman. Baturan Kahraman, özür diliyorum.
Bunlar bizim son Babişko Asuman Bükücü destekçilerimizdi. Çoğu 6 ay ya da 2 aydır bizi destekliyorlar. Bu gerçekten bizler için çok değerli. Koca yürekli torpilsizlerimiz Fatih K, Zikrullah B, Hasbi S, Paşa Ç, Ercan Ç, Lütfullah S, Mehmet Şükrü T, Kamarinan Ahmet B. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten destekleri bizler için çok önemli. Ve Fas fakir öğrencilerimiz 6 aydır, 5 aydır bizleri destekleyen. Başlıyorum efendim okumaya. Fikret 66, Ahmet A, Onur A, Deniz Ç, Ben Selda, Gürkan Ç, Ogan U, Merve N, Tekin A, EA000, Nesibe Y, Mesut Ö, Sercan A, Ev PC, Enes E, Umut Ç, <laughs> Sezer U, Yücel Ö, Ömer B, Furkan K, Savaş Y, Emir E, Berkin S, Rıdvan Y, 1001 1001, Big Bad Cat, Big By C, Mehmet, Aslı Y, İsmail P, Newman, Apkallu, Ebrar G, Ehat B, Güneş, Tuğba C, Bizonelleme, Ruçan Y, Zahide B, Bünyemi S, Öznur Ö, Ömer T, Teya 42, Süleyman Ç, Fatih B, Matematik Sever, Kubilay, Rıdvan Y, Mehmet ve Güneş. Kendilerine hakikaten çok teşekkür ediyoruz hocam. Bu ekibi bir şekilde ancak bu sayede ayakta tutabiliyoruz. Bir şekilde yılmadan dava tehditleri, onca uğraştığımız saçma sapan işler ve 3 kuruş paralara rağmen ekibim adına söylüyorum. Devam edeceğiz bu işe. Öyle ya da böyle ben doçentlik maaşı alıyorum sonuç itibariyle. Belli oranda kendimi kurtarmış durumdayım. Tüm destekleriniz için teşekkürler. O yüzden ekibim adına dedim. Umut ediyoruz ki önümüzdeki yıl çok daha güzel bir yıl olur. Çok daha güzel başarılar imza atarız. Görüşmek dileğiyle. Teşekkürler.